Gir.
Kumandanım. Türkler kordonda miting yapacaklarmış.
Dokunmayın, yapsınlar. Siz sessizce tedbirlerinizi alın. Herhangi bir taşkınlık olmasın. Teğmen Leon'u da haberdar edin. O alakadar olsun bu mevzuyla.
Baş üstüne.
Aranızda beni tanıyanlar vardır. Selanikli hemşire Azize'yim ben. Bu vatan toprakları uğruna kanını döken yiğitlerin yaralarını saranım. İçinizde ciğeri yananları en yakından tanıyanım. Bugün topraklarımızda bozgun rüzgarları esiyor olabilir. Lakin ümitsizliğe kapılma vakti değildir. Zafer için ümitten başka neye güvenilir ki? Bugün vaziyetin ıslahı için müşterek çareler yaratmak mecburiyetindeyiz. Hanımlar, efendiler, gayemiz bir olmalıdır. Türk'ün direnişine kurşun sıktığını sananlar bizi görmezden mi gelirler? Biz buradayız. Biz daha ölmedik.
Unutmayın. Vatandan ümidi kesmek demek, kendinizden ümidi kesmektir. Bunu sakın yapmayın. Benliğinizden vazgeçmeyin. Biz yalnızca hak ve adalet istiyoruz. Biz milletimizin birliği, evlatlarımızın ekmeği için mücadele etmeye mecburuz. Biz istikbalimizi müdafaa edecek miyiz? O zaman bugün gelin açalım mücadele bayrağımızı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.